Ayetel Kürsi okumanın faziletleri ve sevapları. Ayetel Kürsi'yi suya 50 defa okuyup içen kimsenin Allahu Teala aklını ve anlayışını arttırır. Bir kimse rızkının genişlemesi, borcundan kurtulması, hapisten kurtulması, düşmanlarından kurtulması veya önemli bir isteğinin kabulü için, bir zalimden yardım dilemesi gerekirse, abdestli olarak 170 kere okursa isteği verilir. Her gün 18 kere okuyanın kalbi hikmetle dolar. 100 kere okuyan bir takım ilahi lütuflara ulaşır. 120 kere okuyan her türlü kaza ve belalardan korunur. 170 kere okuyana herkes itaat eder. Korkulu bir mekanda bulunan veya kötülük ve zulümlerden çekindiği kimseler arasında olan kişi, 21 kere okursa, Allahu Teala onların şerrinden, okuyan kulunu muhafaza eder. Ayetel Kürsi, şeytandan korunmaya vesile olur. Peygamber Efendimiz, Bakara suresinde bir ayet vardır ki Kur'an-ı Kerim'in efendisidir. Şeytan olan herhangi bir evde okunursa şeytan, o evden çıkar. Ayetel Kürsi büyü veya sihrin zararlarından korunmaya vesile olur. Ayetel Kürsi dünyada ve ahirette güzel makamlara kavuşmaya vesile olacağı ümit edilir. Ayetel Kürsi günahlardan korunmaya vesile olur. Huzurlu olmak için okunacağı tavsiye edilir, hayırlı istekleri gerçekleştirmesi için okunması tavsiye edilir, daimi okuyan kişinin günahları affedilir. Devamlı okunduğunda unutkanlığın giderildiğini Hazreti Ali buyurmuştur. Bir kimse evinden çıkarken Ayetel Kürsi'yi okuyup da çıkarsa, Allahu Teala 70 meleğe emreder, o kimse evine gelinceye kadar ona dua ile istiğfar ederler. Peygamber Efendimiz buyurmuşlardır ki, her kim farz namazının arkasından okursa diğer namaza kadar Allah'ın zimmetinde olur. Ayetel Kürsi'yi 6 defa okuyup 6 yönüne üfler, 7. defa okuyup içine çeker ve 8. de okuyup etrafına daire çizerse kendisini koruyan manevi bir hisar içine alır. Böylece kendini tehlikeli yerden korumuş olur. Ayetel Kürsi okuyarak düşman üzerine yürünürse düşman onu göremez ve zarar da veremez. Ayetel Kürsi'yi okuyan kimse 7 kalenin içine girmiş gibi muhafaza edilir. Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir.